Öyleyse Sima ile başlıyoruz. Ee, Kabala ile yeni tanışan biri nasıl bir yol izlemeli diye sormuş.
Bu çok güzel bir soru. Öncelikle bence eğitim merkezimize üye olmalı ki e, ilmin temellerine, maneviyat nedir, e, edinmemiz gereken şey nedir bu dünyada yaşarken, ölmeden e, önce edinmemiz gereken şey nedir? Neden ölmeden önce edinmemiz lazım maneviyatı? Bu tür şeyleri anlamamız lazım. Nasıl çalışacağımızı öğrenmemiz lazım. E, bazı temel taşlar var. Özgür seçim, realitenin algılanması gibi konular. Bunları kişinin oturtması lazım ki kendisini gözlemleyecek bir konuma gelebilsin. Ee, o yüzden en en ideali eğitim merkezine yazılmak. Her sene iki, her sene Ocak ayında eğitim merkezimizin yeni dönemi başlıyor ve arkadaşlar yazılabilirler <laughs> ve başlayabilirler. En güzeli o şekilde.
E, alttan da arkadaşlarımız e, mail adresimizi paylaşıyor. Bu mail adresi aracılığıyla da eğitim merkezinde sorumlu arkadaşlarımıza ulaşabilirler kayıt için. E, Erdem Koç sormuş.